Sevgi ve saygıyla konu müteahhitlerin işçi ve kurum hakkını ihlal etmeleri ve bu konuda dalavericilikleri. Tanıdıklarımın arasında bir kişi yaşamış olduğu bir haksızlığı belirtebildi. Belli bir yerde kendisi bir müteahhidin işçisi durumunda olmasına karşın işçi hakkının ihlali ile ilgili bir durum aktarabildi. Ben de bu vesileyle bu ve benzeri durumların giderilmesi, sonlandırılması, yinelenmemesi için böylesi durumların bilinen insan, bilen insanlar tarafından engellenebilmesi için vicdani gereklilikleri gerçekleştirmek için, bunları eylemleştirebilmek için kişinin görevini yapmasını özellikle belirtmiş olayım. Çünkü insanlar kendi çevresinde gördüğü suçları eğer gizlemezlerse birçok suçlar zaten belir, uygulanamaz, yaygınlaşamaz, birçok insanlara zarar veremez. Zaten birçok olumsuzlukların bu kadar yaygın olmasının nedeni insanların gördüğü suçları çıkar nedenli, dostluk nedenli gizleyebilmesidir. Yoksa öyle suçlar belirgindir ki, hani eğer insanlar dürüst, samimi, adaletli bir toplum oluşturulmasını istiyorlarsa, kendi çıkarlarıyla gerçekleri söyleme tercihi arasında gerçekleri söylemeyi tercihlemesi gerekli. Mesela bir insan iyi biliyor ki belli bir ortamda ciddi haksızlıklar var. Fakat bu haksızlıkları söylemesi kimi insanlardan çıkarının azalmasına, sonlanmasına, hatta zararlanmasına neden olabilecek. Bazen insan söylemiş olduğu gerçekler nedenli mahkum olabiliyor. Hatta bazen insan işkenceli bir ölüm ile karşılaşabiliyor. İşte eğer bir insan doğruluğu tercihliyorsa, kendi doğruluğunun kuvveti oranında çıkarcılıktan uzak ve zarara katlanır bir fedakarlık düzeyinde olması gerekli. Eğer insan bunu yaparsa dünyadaki birçok haksızlıklar azaltılabilir. Haksızlıkları azaltırken haksız olmamak için insanların olabildiğince bu konularda kendi zevklerini merkezileştirmemeleri gerekli. Konuyu fazla uzatmıyorum. Bu konu zaten birçok insanlar tarafından rahatlıkla anlaşılabilir ve kişi zaten çevresinde özellikle bu ihaleci olan, mesela belli bir konuda devlet tarafından oluşturulan ihaleciliğe, ihaleye böyle ciddi bir istekle yönelen insanların yapmış olduğu çalışmalar bir süzgeçten geçirilirse bu insanların ne kadar dalaverici olduğu anlaşılır. Özellikle bu görüntü kaydı vasıtasıyla şunu da belirtmiş olayım. Mesela restorasyon işlemlerinde Mühendisler özellikle yapmış olduğu çalışmayı uzatabiliyorlar. Böylesi durumların engellenmesi için denetçiler olması gerekiyor. Bu denetçilerin hem oradaki çalışanlar hem de bu konuda bilir kişiler tarafından bilgilendirilmeleri gerekli. Mesela belli bir cami restorasyon ediliyor güya. Yıllar boyunca sürüyor. Peki o caminin yıllar boyunca restorasyonu bir zorunluluk mudur? Yoksa sen daha fazla oradan milyarları, milyonları artık daha ne kadar oradan karlanıyorsan, onu alabilmek için, o konuda kendince çıkar sağlayabilmek için bu işi geciktiriyor musun? İşte bunu belirlemek gerekli. Mesela bir Marmaray projesi sonuçta artık hangi mühendisler tarafından olabilmişse Japonya'nın da desteğiyle oluşturulabildi. Peki aynı o sistem eğer çıkarcı insanlar tarafından yapılsaydı ne kadar zamanda gerçekleştirilebilecekti? Ve dolayısıyla bu restorasyon sürecinde olduğu iddia edilen dalaverici müteahhit ve mühendisler işbirliği yaparak kısa zamanda yapılabilecek işleri uzun zamana yayabiliyorlar. Veya mesela bir yemekhanede özellikle bu yaygın et çalma. Mesela belli bir yemekte yüz elli gram et olması gerekirken o et daha bir az oranda belirtilebiliyor veya ucuz et pahalı etin altına bırakılabiliyor. Veya hani zaten müteahhit oradaki işçileri almış. Diyor ki eğer beni beğenmiyorsan kapı orada, istersen çalışma. Ve dolayısıyla işçiye verilmesi gereken ve dolayısıyla katılması gereken et oranında, ki ben etin yenilmesini de onaylamayan bir insanım, ki insanlar ne kadar erken et yeme düşkünlüğünden ve hatta et yemekten kurtulurlarsa bu insanın kendisi için istemediğini başkası için de istememesinin bir gereği olarak hayvanlara karşı gösterilmesi gereken bir saygıdır. Fakat bununla beraber değil insanların bu konuda erdemli ve hayvanlara bile saygılı olması amaçlı hayvan etinden bile sakınır olması, tersine bu insanlar zaten insanlara mesela standartlara göre bir yemekte ne kadar et verilmesi gerekli, o eti bile az bir miktarda katabiliyorlar veya ete ucuz et katarak kendilerince çıkar özelliklerini, tümceyi düzeltmiş olayım, kendi, kendi çıkarlarını önceleyebiliyorlar. Orada bir dalavericilik olabiliyor.
Ve insanların şunu istemesi gerekli. Ciddi oranda rüşvetin, haksızlıkların, aldatıcılıkların, dalavereciliklerin sonlandırıldığı bir ortam oluşturabilme. Niçin yıllardan beri insanlar aldatılıyor? Mesela eğer bir toplumda kim insanlar aç ise, kim insanlar da villalarda yaşıyorsa, kim insanlar sokaklarda, kim insanlar keyif ortamında ise, kim insanlar yemek beğenmez, kim insanlar da kuru ekmek derdindeyse, kim insanlar utandığından dolayı gece vakti çöp toplar, kim insanlar da restoran dolaşabilir durumdaysa, işte insanların bu konuyu bir sorgulaması gerekli. Yapılması gereken tek şey insanların dürüst olmasıdır. Ne olursan ol, yeter ki dürüst ol. Namussuz bile olsan namussuzluğun bile içinde eğer sen dürüst olursan zamanla o namussuzluğu bile terk edersin. Dürüst namusluyla dürüst namussuz arasındaki fark. En azından biri mesela açıkça dese ki kendi namussuzluğunu itiraf etse ve kendi yapmış olduğu namussuzluğu kendi ailesine, bacısına, annesine mesela yapılmasını da onaylaması nedenle başkası için de o namussuzluğu yapıyorsa, hani insan diyebilir bu bir yönüyle az da olsa bir dürüst namussuzluk düzeyindedir. Fakat bir insan bir taraftan kendi yakınları için istemiyorsa, buna rağmen başkasına bu pisliği, çirkefliği, ahlaksızlığı uygunluyorsa, işte namussuzluğun namussuzluğudur bu. Nasıl ki cehli mürekkep ve cehli basit vardır. Kişinin cahil olduğunu bilmesi ve cahil olduğunu bilmemesi. Namussuzluk zaten namussuzluktur. Fakat bir de namussuzluğun namussuzluğu olarak insanın kendi vicdani değerlerine aykırı gördüklerini buna rağmen sırf kendi egoist duyguları veya durumu nedeniyle tümce oluşturmakta, kelime seçmekte, belirlemekte zorlanabiliyorum özür arzıyla. Sonuçta kastım anlaşılsın. Bu insan kendi zevki için işte eğer kendi vicdanıyla uyumlu yaşamıyorsa bu insan namussuzun namussuzudur. Konuyu fazla ayrıntılamak gerekmiyor. Ve bundan dolayı namussuzlarla mücadele edilmesi gerekli. Namussuzluklar, namussuzların namussuzluklarını söylememek namussuzluğa ortak olduğundan dolayı namussuzlara sen namussuzsun diyebilmek namusluların bir görevidir. Kimler namussuzlara namussuzsun diyemez? Namussuz olanlar. Namuslu olan insanlar namussuz olan insanlarla kahkahalaşmazlar, gülüşmezler. Aynı ortamlarda oturmazlar, onlarla vakit geçirmezler. Çünkü sen o gibi insanlarla aynı ortamda bulundukça onların namussuzluğunun ortağı olan bir namussuz durumunda olursun.
Bu vesileyle her türlü namussuzlukları, dalıvericilikleri, sahtekarlıkları açığa çıkarmak gerekli. Mesela Kur'an der: وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةِ ve gizlemeyin şahitliği. Ve men yektumha ve kim ki gizlediyse onu, gizlerse onu, فَاِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ, mutlaka onun kalbi günahkardır. Ve insanların özellikle gerçekleri gizlememesi gerekli. Yaşadığım bu toplumda faili meçhul iddialı nice cinayetler olmasına karşın, halbuki bunların işleyicileri ve bunları gören insanlar eğer vicdanlarıyla uyumlu yaşasalardı birçok çirkeflikler açığa çıkardı. Son açıklamalarım, bildiğiniz hiçbir çirkefliği gizlemeyin. Eğer bir gün kendi çıkarınızdan yoksun kalmayla doğruları söyleme arasında kalırsanız, dürüst ve namuslu olmayı tercih edin. Sonuçta insan kendi gelir kaynağını oluşturabilir. Bu amaçla insanın çok çeşit yemek yeme düşkünü olması zarardır. İnsan sınırlı yiyecekler ile yetinirse birçok gerçekleri söyleyebilir. Zamanında Mehmet Akif'e denilmiş ki, bizi eleştirme devlet tarafından. O da demiş ki, önündeki yemeği göstererek, bu fukara aşıyla yetinen bir insanın susturulması imkansızdır. Buna benzer, hani kelimesi kelimesine böyle değil de. İşte eğer insan da basit bir gıdayla zevklerini sınırlayarak yaşamayı becerirse doğruları söylemek zor değil. Fakat sen ne kadar edebiyatçı da olsan, eğer kendi zevklerini sınırlamazsan, edebiyatçılığınla bile, avukatlığınla bile, hukukçuluğunla bile nice dalıvericilikleri yaparsın. Fakat eğer sen samimiysen, kendi zevkini sınırlayan bir insansan, doğruları söylemek zaten zor değil. Hatta doğruları arıyorum diyen insan bile bir yalancıdır. Biz içimizdeki doğruları eğer yeterince ortaya koymuş olsak, doğruları aramaya gerek kalmaz. En ciddi yalancılardan bir grup da felsefecilerdir. Doğruyu aradıklarını söylerler fakat kendi sorumluluklarını örtecek kadar, örtünceye kadar güya doğruyu araştırırlar. Sorum, fakat ne zaman ki kendi zevklerini tatmin etmeye başlayınca o konuda artık doğruları araştırma süreci biter. Kimse benim zevklerime müdahale edemez, kimse benim bedensel tercihlerime, kimse benim zevklerime müdahale edemez. Varsa bir müdahale düşsün kuyruğuma, peşime diyecek kadar alçaklıklarını gösterebilirler. Fakat sorumluluklarını terk etmede ise sanki kendilerini bir hakikat araştırıcısı göstermelerine karşın, fakat bu defa kendi zevklerine aykırılık gerektirdiğinde doğruluk, bu defa o doğruyu gerçekleştirmek için fedakarlık yapmayı kabul etmeyebilirler. O yüzden dalavericilerle beraber olmak, bir dalavericilik ortaklığı olduğundan bunlardan sakınmak lazım. Bu konuda herkes en azından kendi bulunduğu iş yerinde, ortamında rüşvetleri, yolsuzlukları, özellikle bu ihalecilikteki aldatıcılıkları, devleti ve iş ve işçileri zararlatmaya yönelik uygulamaları açığa çıkartabilir. Günümüzde insan bunu Cumhurbaşkanlığına ve Başbakanlığına aktarabiliyor. Cumhurbaşkanlığına yazın veya Bimer nokta gov nokta tr adresine eğer bir insan girerse, elektronik posta adresi yoksa kendisine bir elektronik posta adresi oluştursun. İnsanları oraya belirsinler. Her bir başvuru böylesiliklerin daha bir azalmasına nedendir. İnsan demeyecek, benim bir gülümle bahar gelir mi? Bizim gülümüzle bahar gelmez. Fakat en azından biz kendi vicdani görevimizi yapar ve kendimizin kış olmasına engel oluruz. Biz en azından kendimizi dikenleştirmiş olmayız. Biz kendi gülümüzü dikmek zorundayız ki bizim içimiz dikenleşmesin. Biz gerçeklerden, dürüstlükten uzak kalmayalım. Dürüst olma ve dürüstlüğü yayma ve bu uğurda ömür boyu ciddi, samimi ve daima gelişen bir çalışma oluşturma ve bu konuda başarılı olma dileğiyle, sevgi, saygıyla.